Arkadaşlar merhabalar. Simya Yayınları Flash serisi T Y T Coğrafya Soru Çözümleriyle devam edelim. Ee, altıncı sorumuza bakalım arkadaşlar. Dünya yörüngesinden e, üç nolu kısmındayken Yunanistan'dan e, Yunanistan'da aşağıdakilerden hangisi yaşanmaz diye söylüyor arkadaşlar. üç nolu bölüm, yani yirmi bir Aralık'tan, bakın dikkatlice bakarsanız yirmi bir Aralık'tan yirmi bir Mart'a doğru gidiyor ve Yunanistan dediğine göre arkadaşlar Yunanistan'da Kuzey Yarımküre'deki olayları bizlere soruyor. Yani Kuzey Yarımküre'de hangisi yaşanmaz diye söylüyor gençler. yirmi bir Aralık'tan yirmi bir Mart'a doğru e, dünyamız tarihi olarak ilerlerken gece süreleri gündüz sürelerinden uzundur diyor gençler. Evet, bu yaşanan olay, bu doğrudur. Çünkü yirmi bir Mart'ta eşitlenecek, sonra e, gündüz süreleri gece sürelerinden uzun olacaktır. Bakın e, öğrencilerimizin hep karıştırdığı bir durum var. yirmi bir Mart'tan Haziran Eylül ayı arasında gündüz süresi her zaman gece süresinden uzundur Kuzey Yarımküre için konuşursak. Diğer tarafa baktığımızda yirmi üç Eylül, yirmi bir Mart, yirmi bir Aralık ya Mart dönemlerine kadar gençler, bu ikinci çizdiğim bölgede de gece süreleri gündüz sürelerinden her zaman uzundur. Yine Kuzey Yarımküre için konuşuyoruz. Kış mevsimi yaşanır, evet dikkat edelim. Ocak, şey, Aralık'tan sonra Ocak, Şubat, Mart, yani kış mevsimleri yaşanıyor arkadaşlar. Doğrudur. Öğle vakti cisimlerin gölge, yani cisimlerin boyu e, gölge boyundan uzundur diyor arkadaşlar. Yani, e, yani güneş tam tepedeyken düşünüyoruz gençler. Cisimlerin boyu gölge boyundan uzun olabilmesi için biraz daha böyle eğik açılarla gelmesi lazım. E, yani daha tam anlamıyla bunu söylememiz e, Yunanistan için çok bir şey ifade etmiyor arkadaşlar. E, kırk beş derecelik açıdan daha uzun bir e, açı gelmesi lazım. Onu da sadece yirmi bir Aralık'ta karşımıza görüyoruz. Yani e, daha sonrasındaki tarihlerde bunu çok fazla göremiyoruz. E, geceler kısalır doğru, gölge boyu kuzeye gösterir doğru. Ama dediğim gibi C şıkkındaki o e, öğle vaktinde cisimlerin boyu gölgesinin boyundan uzundur demesi, yani e, gölge boyunun kısa olduğunu ifade eder. Daha doğrusunu söylemek gerekirse gölge boyunun kısa olduğunu ifade eder. O da yirmi bir Haziran'da işte biraz daha böyle nokta atışı tarihlerde karşımıza gelir. O yüzden cevabımız Ceyhan olacaktır. Devam edelim. yedinci sorumuza bakalım arkadaşlar. Aşağıdakilerden hangisi Türkiye'nin matematik konumuyla açıklanamaz diyor. Ee, bir yerin ekvator ve Greenwich'e göre belirlenen konumuna matematik konum denir. Dedim, bakın Türkiye'nin matematik konumu e, ifade ederken üç ana grupta inceleyeceğiz arkadaşlar. Ne dedik? Orta kuşakta yer alması, e, Yengeç dönencesinin kuzeyinde yer alması, kuzey yarımkürede yer alması, üç ana grupta inceleyebilirsiniz demiştim. Bunların da altında e, yine incelemeler yapacağız arkadaşlar. Birincisine bakıyoruz. E, Akdeniz bölgesinin Karadeniz bölgesinden daha sıcak olması. E, matematik konumla ilgilenir çünkü Akdeniz bölgesi daha güneyde, Karadeniz daha kuzeydedir. Bu doğrudur arkadaşlar.
Doğu Anadolu bölgesinde sıcaklık farkının fazla olması kenarda kalsın. Bunu özel konuma giriyor. Yani bu cevabımız bu olacak arkadaşlar. Ee, düz zemine yerleştirilen bir çubuğun öğle vakti gölgesinin kuzeye düşmesi yine kuzey yarımkürede yer almasıyla alakalı. Mesela Türkiye'de arkadaşlar e, güneyden ışıkla, yani güneş güneyde, güneyden her zaman geleceği için ne oluyor otomatikman? Gölge boyu her zaman kuzeyde kalıyor gençler. Dağların güney yamaçlarında güneşlenme süresi daha uzundur. Neden? Çünkü e, dediğim gibi güneş ışınları bize güneyden geliyor gençler. Ve e, Türkiye ikinci, üçüncü saat dilimlerine yer alıyor. Greenwich'e göre değerlendirdiğimizde Greenwich yani Londra taraflarında yaklaşık iki, e, şu anda günümüzde de üç saatlik bir zaman dilimi farkımız var. Bu da doğrudur. Şimdi Doğu Anadolu bölgesinde sıcaklık farkının fazla olmasının nedeni enlem ya da boylam değildir. Oradaki sebep karasallıktır, yükseltidir arkadaşlar. O yüzden e, cevabımız Bursa olacaktır. sekizinci sorumuza bakalım. Aşağıdakilerden hangisi aynı etmen ile açıklanabilir diyor gençler. Kuzey yarımkürede yıllık sıcaklık farkları güney yarımküreden daha fazladır diyor arkadaşlar. Bunun bir tek sebebi var. Ben söyleyeyim arkadaşlar. Yani çok fazla kurcalamanın bir anlamı yok. Ee, aslında denizellik etkisidir. Neden? Çünkü karaların dağılış etkisidir gençler. Ee, bakalım bununla ilgili bilgiler bulabilecek miyim? Karaların denize bakan yamaçlarındaki bitki örtüsü gürdür. Bitki örtüsü de hiçbir alakasını söyleyemeyiz arkadaşlar. Ee, yani karaların varlığı daha fazla olacak arkadaşlar. Onu bahsetmemiz gerekecek aslında. Asya'nın doğu kıyıları batı kıyılarına göre daha soğuktur diyor arkadaşlar. Yani doğu batıdan ziyade e, kuzey yarımküre güney yarımküreden bahsedeceğiz gençler. Bu da hayır. Avrupa'da güneyden kuzeye doğru gidince sıcaklıklar azalır. Kuzey yarımkürede, güney yarımkürede daha sıcaktır. E, Afrika'nın kuzey kıyılarında yaz yaşanırken güney kıyılarında kış yaşanır. Arkadaşlar bunun en mantıklısı e, denizde olur. Neden denizde dedim? Şimdi bakın kuzey yarımküre ve güney yarımküreden daha sıcaktır diyor. E, şöyle söyleyeyim. E, karalar daha fazla yer aldığı için arkadaşlar bakın karalar daha fazla yer aldığı için yani e, kıtaların genelinde gençler yüzde otuz al yani otuz bir şey pardon otuz dokuz yani yüzde otuz dokuzu arkadaşlar kuzey yarımkürenin karalardan oluşuyor. Güney yarımkürenin ise yüzde on dokuzu karalardan oluşuyor. E şimdi baktığımızda arkadaşlar bu e, dağılımda kuzey yarımküre fazla ısınacak, fazla soğuyacaktır. Karaların fazla olmasıyla beraber. E, şimdi güney yarımkürede denizler, okyanuslar daha fazla. E, o zaman ne olacak gençler? Orada biraz daha geç ısınıp geç soğuma var. Yani e, o yüzden biz ne yapacağız? Daha serin geçiyor diye konuşuyoruz. E, o yüzden de gençler cevabımız denizde olacaktır. Çünkü dedim ya karaların dağılışlarıyla ilgilidir bu yıllık sıcaklık farkları. E, karasallığın olduğu yerde yıllık sıcaklık farkı fazla olur. Hatta bazen günlük, yani yer yer günlük sıcaklık farkları fazla olur. Kuzey, e, güney yarımkürede bu daha azdır. Kuzey yarımkürede bu daha fazladır diye söyleyebiliyoruz. Bunun da temel nedeni yine kara dağılışıdır. Kara dağılışı artı sıcaklık dağılışı olarak kabul ediyoruz arkadaşlar. O yüzden cevabımız Denizli olacaktır.
Tablodaki boşluklara aşağıdakilerden hangisi yazılırsa tablo doğru tamamlanmış olur. Evet, yine bir coğrafya giriş sorumuzla karşı karşıyayız. Arkadaşlar bu sorulardan öğrencilerimiz genelde çekinme, çekiniyorlar. Çünkü basit sorular ve öğrencilerimiz diyor ki ya böyle basit soru sorulur mu? Evet, Ö S Y M böyle basit soruları artık soruyor arkadaşlar. Ee, yani iki bin on sekiz yılına gelinceye kadar yani iki bilemediğiniz üç tane bunu, e, bu konudan soru sorarken neredeyse her sene artık T Y T'de sorulardan bir tanesi bu oluyor arkadaşlar. Ee, bakalım doğal faktörler, ba-, e, baktığımızdaki nüfusun dağılışını etkileyen faktörlerden hangisi bir tanesi doğal faktörler diyor. Şimdi, e, iklim ör-, iklim bitki örtüsü, baktığımızda birincisi su kaynakları doğal faktördür, iletişim değildir. Tarihi ve sanayi özellikleri doğal faktör olarak kabul edemiyoruz arkadaşlar. Bakın gördünüz mü? Hemen en basitinden, e, tasnifledik bakın. Beşeri faktörler, yani insan kö-, kökenli faktörlerden bahsediyoruz. Tarım, ulaşım demiş buraya. Şimdi sanayi beşeri bir üründür ama su kaynakları doğal bir faktördür. O yüzden onu da sildik bakın. Cevap direkt, e, hemen bize sırıtmaya başladı arkadaşlar. O yüzden cevabımız Adana oldu bakın. Çok basit bir soru aslında. Evet, güzel bir paragraf sorusu. Aynı bir klasik Türkçe sorusuna benziyor gençler. Baktığımızda Hasan'ın bu sorusuna e, coğrafya öğretmeni olan annesi aşağıdaki yanıtlardan hangisini verirse doğru olur diye bir şey yapmış. Hasan maşallahım var. E, kardeşim çok güzel sorular sormuşsun. Yani e, bizi de üşenmeden okutacaksın diyorum ben de. Hasan a-, e, annesiyle birlikte Adana, Adana'dan karayoluyla Elazığ'a dayısını ziyarete giderken Fırat Nehri'ni takip eden yol boyunca coğrafya öğretmeni olan annesiyle sohbet eder. Bravo, güzel. Büyük bir gelişme. Annesi Hasan'a Fırat Nehri'nin birçok şehirden geçtiğini, Elazığ ve Malatya gibi yerlerde de eğiminin azalmasına bağlı olarak birikim yaptığını anlatır. Hasan arabanın camına yapışarak heyecanla annesine nehrin içinde bir ada olduğunu göstererek, "Anne inanmıyorum. Ben adaların sadece denizlerde olduğunu sanırdım. Nehirde bir de ada var ya" der. Annesi Hasan'ın bu gözlemini ve doğa, doğaya olan ilgisini görünce arabayı hemen durdurur. Ve beraberinde arabadan inerler. Hasan merakla etrafı ve nehirdeki adayı seyrederken annesi bir soru sormak istiyorum der. Ve annesine dönerek, yani bu ada nasıl oluşmuştur? Arkadaşlar o gördüğünüz ada bir ırmak adasıdır. O ada eğimin azaldığı yerlerde, bakın o ada eğimin azaldığı yerlerde, e, su akışının yavaşladığı yerlerde akarsuyun taşıdığı alüvyonların sığ bölgede birikmesi sonucunda oluşur arkadaşlar. Biz şıklarda bunu araştıracağız. Irmak adasının oluşumunu araştıracağız. Bakın akarsuların kimyasal ayrışmayla taşıdıkları mineralleri, kayaları üstünde birikmesiyle, biriktirmesiyle akarsunun evet kimyasal ayrıştırma yapar doğrudur ama e, mineralleri değil alüvyonları olacak arkadaşlar.
Akarsuların ağız kısmında, e, ağız kısmına uzak yerlerde taşıdıkları iri taneli kumları ve çakılları vadi tabanının eğimli olduğu yerde, hayır, eğiminin az olduğu yerlerde arkadaşlar. Ve ayrıca ağız kısmında da daha fazla oluştuğunu da söyleyebilirim yani yakın olduğu yerlerde. İlkbaharla <clears throat> birlikte yaş-, yaşanan kar erimeleri sonucunda su seviyesi yükselen akarsuların taşıdıkları çakılları ve kumları derinliği fazla olan yerlerde. Hayır, derinliği fazla olan yerde hiç birikme yapabilir misin? Hayır, aksine daha da aşındırma yaparsın orada. Akarsuların eğimin azaldığı yerde, yerde, bakın yerlerde genişleyen ve yatakları içinde yaptığı birikmelerde olur. Evet, bakın cevabı buldum. Havzası geniş akarsuların rejimleri düzenli ise ırmak adası meydana gelir. Ya böyle bir durum söz konusu değil arkadaşlar. Havzası yani rejim düzenlidir ya fazla fazla su akıyorsa, fazla su akıyorsa hayatta birikme yapması imkansız hale gelecektir gençler. O yüzden cevabımız Denizli olacaktı. Bakın aslında çok güzel bir soru sormuş. Bravo Hasan, tebrik ediyoruz. Annesine de yine tebrik ediyoruz. Böyle coğrafya öğretmenlerine, böyle meraklı öğrencilerimize her zaman ihtiyacımız var. Ee, çok sevdiğim bir hocamın bir sözü vardır. Ee, öğrenciler ufkumuzu açan dehalardır diye bakın. Ee, Hasan da annesinin dehasını geliştirmek için güzel sorular soruyor. Sizlerden de böyle güzel sorular bekliyorum. Eğer varsa sizin de e, sorularınız yorumlarda belirtmenizi tavsiye ederim. Muhakkak sizlere geri dönüş sağlamak isteriz arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Sağlıkla kalın arkadaşlar.